Salep sever dostlar merhaba. Şimdi ben videolarımda ufak ufak değiniyorum. Yani fide ekmeyeceksiniz ilk başlayanlar için. Kesinlikle fide almayın. Bazı e, fide satıp para kazanmaya çalışanlar var. Yani e, böyle Ocak Şubat aylarında fide satayım diye, para kazanayım diye küçücük küçücük böyle daha yumrusu bile mercimek tanesi kadar olan e, yani fideleri satmaya çalışıyorlar. Benim şimdi şurada izah etmek istediğim şu. Yumru alacaksınız. Büyük yumru alacaksınız. Bakın görüyorsunuz. Bu yumru e, ceviz kadar. Şuradaki birinci yumru. Bir de şuradan başlamış ikinci yumru yapmaya ama bu tabi ne kadar gösterebilirim pek de görünmüyor. Ee, bir de şu var. Bakın bu e, cevizden bile büyük. Şöyle iki tane yapmış yan yana, bakın görüyorsunuz. Evet, şimdi burada yani salepte bunu e, bileceksiniz. Fide almak yok. Yumru almak var ve yumru aldığınız yumruları da özellikle fındıktan büyük ceviz gibi isteyeceksiniz. Yani ceviz tanesi gibi isteyeceksiniz. Bu da aşağı yukarı sekiz grama falan tekabül ediyor. Yani ben daha önce tartmıştım, sekiz on gram bandında geliyor. İşte bakın yani şimdi bundan e, bundan mesela on metrekare ektiniz. Bir sonraki sene yirmi metrekare. Yani bu böyle düşünün. Bu şekilde başlayın. Ee, ben daha önceki senelerden e, deneyimliyim. E, şimdi üç dört seneden beri faal olarak uğraşıyorum. E, yaklaşık bir on sene önce de böyle Ocak ayında bana e, vatandaşım biri, ünlü vatandaşım biri hem de yani devamlı e, sosyal mecrada da e, videoları çıkıyor. E, Ocak ayında o kar kışın olduğu zaman bana fide sattı. İnanın buna gelen fidelerin ana yumruları yani. Yani nohutun yarısı kadardı. Mercimek tanesi kadardı. Onlar ne kadar büyüyebilir? Söktükten, söktük yaptıktan sonra çıkan yumruları bana parayla sattılar. Yani bazı şeylerde de hani helali haramı gözetmek lazım. Yani bir insan bir işe yeni başlıyor. Bu insanın hani e, ümidini kırmayın ya. Bir hayal kurmuş, almış, yapmaya çalışıyor, gayret gösteriyor. Yani onu satma. Bana Ocak ayında e, vatandaş e, fide satmıştı. Bana dese ki ya sen bekle, e, Mayıs ayında yumru al, yumru ek, daha iyi olur demedi. Benim paramı aldı. Ya o zaman için cüzi bir rakamdı. Yani ne onu zengin eder ne bizi fakir eder. Ama o zaman ben bu işten vazgeçseydim vazgeçmiştim. Niye? Olmadı dedim. Vazgeçerdim ama vazgeçmedim. Ben üstüne gittim. Başarmak için de elimden gelen çabayı sarf ediyorum. Şimdi bu aslan ağzı salep mesela bu gördüğünüz. Ee, evet bire iki özelliği e, yüksek olan bir salep. Ama bizim gördüğümüz şu.
E, yumru ceviz kadar olacak. Bunu bilin. Yumru ceviz kadar olmadan bu işte başarı imkansız. Ha, bana mesela şunu da sorabilirsiniz. Ya işte senin fındık kadar yumrularında iki taneyi görmüyor musun? Görüyorum. Evet görüyorum ama bin tane de bir tane. E, hani bire iki olmayınca ne olacak? O yüzden kesinlikle cevizden daha büyük, ceviz, cevizden daha büyük tanelerle başlayacaksınız ki hem yaptığınız işten biraz zevk alın. Ee, tabiri caiz hani gaza gelin yani. Bu şekilde yaparsanız çok daha mantıklı ve makul olacaktır. Ee, şöyle gene göstermeye çalışayım. Bakın bu cevizden büyük. Cevizden büyük. Ee, bu da aynı şekilde cevizden büyük. Ve bu ikinciyi yapacak kesin yani. Yeri başlamış çıkış yapmaya. Tabii bizim burası iklimsel olarak hani biraz daha böyle denize yakın yerlerden farklı olduğu için biz bir kere yirmi gün, yirmi beş gün, otuz gün havaya göre e, sonradan bizimki geliyor. Yani e, özellikle kıyı bölgelerde e, Mayıs başında hasat edenlerin biz Mayıs sonunda hasat ediyoruz. Bizimki bir ay daha fark ediyor, geçiyor yani. O yüzden e, kesinlikle fide almıyorsunuz. Yumru alıyorsunuz. Aldığınız yumruları da e, bin tane küçük yumru alacağınıza yüz tane e, ceviz kadar büyük olan yumrulardan alın. Bu işten zevk almaya bakın. Zevk almazsanız ümidiniz kırılır ve e, yapamazsınız. Allah kara topraklarımıza çok versin diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.